Evet sevgili dostlar, elimizde şu anda Samsung Galaxy S3 var. Sadece dış camı kırılmış ama iç ekranı sağlam. Şimdiki adımda bu üzerindeki olan tuzla buz olmuş camı tek tek söküp şuradaki gözüken yeni camı bu cihaza uygulayacağız. Evet. Belli bir ısı verdikten sonra yapılan belli bir ısıdan sonra camların tek tek çıkarılıp, tabi bunu biz kısaltılmış olarak ben yaptım. İşlem uzun sürdüğü için bu yapılan işlem, ben daha önceden camları hazırlamıştım. Kırılmış vaziyette çıkarıyorum ve şu anda ekranın saf haliyle görmekteyiz. Şimdi bu camı bu cihazı da yapıştırıp donmasını sağlayacağız. Çıkan camın ve ekran temizliğinin ardından ekranı sürecek olan jelimizi uygulayacağız. Camı da temizleyelim iyicene. Ve çift taraflı yapışkanı da camın tutacağı bölgeleri yapıştırıyorum. Yapışkanımızı çıkarıyoruz. Ve jelimizi sürmeye başlayacağız. Uygulanacak jeli ekranı dökmeye başlıyorum. Fazla ne de az, eşit şekilde ekrana hassasiyetini arttıracak olan jeli yavaşça sıkıyorum. Evet. Evet. Şimdi de yavaşça arka camdaki jelatini de çıkarıyorum. Ve uygulamaya hazırlanıyorum. Ve uygulanan jel biraz donmasıyla hazır hale gelecek. Ve son hali şekillenmeye başlıyor. Birazdan bunu mor ışıkla donduracağız. Ve son olarak mor ışıkla ekran döktüğümüz jelin donmasını sağlamak.
Yaklaşık bir yarım saatlik bekleme süresi olacak. AndroidTamiri.com olarak izleyenlere ve beğenenlere ve bizi herkese tavsiye edenlere teşekkür ederiz.